BKM Mutfak çok güzel hareketlere hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. 3, 2, 1 oyun.
Siz bu listedekileri okuyun. Ben defterlerden başlayalım.
2 adet 120 sayfa harita metot. Bir tane ortadan ayırmalı harita metot.
Ya hanımefendi bu çocuklar bu kadar haritayı ne yapacak? Bunlar piri resmi.
İşte gördüğünüz gibi mahallede hırgür bitmiyor. Polis de gelecek galiba. Mahalleli çok kötü. Abi çığlık atsana.
Memleket nere?
İstanbul.
Onu sormuyorum. Baban nereli?
İstanbul.
Deden?
İstanbul.
Dedenin babası?
Onlar da İstanbul.
Bizanslılar herhalde.
Biz çocuklarla halı saha maçına gitmek istiyoruz.
Çocuğa kim bakacak Atakan? Ya sütün taşarsa Atakan ne olacak?
Ne oldu?
Mememi ısırdı.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni sezonuyla bu akşam Star'da.